Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere içimizden biri dizisiyle ilgili yeni gelişmeleri sizlere sunacağız. Videoya geçmeden önce dizinin başlamasını isteyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Bu arada diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için abone olup bildirim açalım. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle dizinin başlama tarihinden söz edeceğim. Dizi önümüzdeki sezon başlayacaktı fakat yaz dizisine döndü. Yani önümüzdeki haftalar her an karşımıza çıkabilir. Zaten bu yaz onlarca aşk ve komedi dizileri çıktı. Show T V ekranlarında izleyici karşısına çıkmaya hazırlanan İçimizden Biri dizisinin kadın başrol oyuncusu belli olmuştur. En son Kuzey Yıldızı dizisinde boy gösteren genç oyuncu Gizem Güneş, İçimizden Biri dizisiyle anlaşma sağlamıştır. Gizem Güneş, İçimizden Biri dizisinin başrolünde yer alacak ve dizide Havva karakterine hayat verecektir. Ancak İçimizden Biri dizisinde Gizem Güneş'in partnerinin kim olacağı henüz belli değildir ve diziye başarılı oyuncu Mustafa Afkıran'ın da anlaşma sağladığı bilinmektedir. İçimizden Biri dizisinin oyuncu kadrosuna yeni isimler dahil olduğu zaman bunu sizlere paylaşacağız. Bir yaz dizisi olarak karşımıza çıkacak olan dizinin hikayesi Ege'de geçecek. Filmleri Muğla'da yapılması planlanan dizi tatil beldesi olan Marmaris'te Temmuz ayında başlaması bekleniyor. Peki dizinin konusu ne olacak? Dizide İrlandalı Hristiyan bir ailenin oğlu olan Adam ile Müslüman ve Türk bir ailenin kızı olan Havva'nın sıra dışı aşkı anlatılacak. Evet arkadaşlar, ulaştığımız bilgiler bu kadar. Yeni bilgilerden anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açalım. Video bildirimler sizlere gelecektir. Bu arada diziyi sevenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, takipte kalın.